Sunucu görev yönetimi nedir? Görev nasıl tanımlanır? Görev yönetimi, sistem üzerinde otomatik olarak belirli zamanlarda çalışacak süreçlerin ayarlandığı ekrandır. Sistemdeki hazır sunucu görevleriyle belirli periyotlarda çalışan otomatik süreçler oluşturabiliriz. Sisteme sunucuya görev verebiliriz. Sunucu görev yönetimi ekranını görüntülemek için D İ A ana sayfası üzerinden arama alanına gelerek görev yazdığımızda çıkan sunucu görev yönetimi başlığına tıklarız. Daha önce oluşturmuş olduğumuz görev tanımları bulunmaktadır. Eklemiş olduğumuz görev tanımlarını değiştirebilir, silebilir, yazdırabilir ve diğer seçeneklerden kopyalayabiliriz. Yeni bir görev tanımı oluşturmak için aşağıdaki panelden ekle butonuna tıklarız. Durum alanından görevimizin durumunu aktif ya da pasif olarak belirleyebiliriz. Örnek alanında günlük kurlar, Magento'ya stok gönder, cari hesap kapama, geciken faturaları faiz uygula, stok rezervasyonlarını kontrol et, pasif et gibi görevler bulunmaktadır. Buradan geciken faturaları faiz uygula görevini seçelim. Örnek alanından bir görev belirlememiz durumunda sistem bizden otomatik olarak site kodu isteyecektir. Site kodumuz bizim görev tanımlaması gerçekleştirmek istediğimiz firmamızın kodudur. Firma kodumuzu görmek için yeni bir sayfada arama alanına firmalar yazarak firma listesini görüntüleyebiliriz. Site kodumuzu üç olarak girelim. Görev adımız örnek alanında seçtiğimiz göreve göre otomatik olarak gelmektedir. Kron satırı zamanı ifade etmektedir. Nokta ve virgül koymadan yazarsak sıfır sıfırda da bu şekilde yazdığımızda da sistem otomatik olarak tanımladığımız görevi gerçekleştirecektir. Virgül kullandığımız zaman örneğin sıfır, yirmi, sistem otomatik olarak tanımladığımız aralıklarda görevi gerçekleştirecektir. Örnek olarak otuz çift sıfır yazdığımızda gece on iki buçukta tanımlamış olduğumuz görevi gerçekleştirecektir. Çalıştırılacak T R X alanına görev tanımlamak istediğimiz sayfa kodunu gireriz. T R X parametreleri alanına Python kodumuzu gireriz. T R X parametreleri gerçekleştirilecek görev tanımına göre farklılık gösterir. Örnek alanından farklı görevler seçtiğimizde T R X parametreleri alanı değişecektir.
Kaydet butonuna tıklayarak görev tanımımızı kaydedelim. Oluşturduğumuz görev tanımı görev listesinde yer almaktadır. Ekle butonuna tıklayarak tekrardan yeni bir görev tanımlaması oluşturalım. Durum alanından görevimizin durumunun aktif mi pasif mi olacağını seçeriz. Sunucumuza tanımlı kullanmadığımız bir görev tanımı bulunuyorsa durumunu pasif olarak değiştirebiliriz. Örnek alanından yapacağımız hazır görev tanımını seçeriz. Görev tanımımızı manuel olarak da gerçekleştirebiliriz. Site kodu alanına görev tanımı gerçekleştirmek istediğimiz firma kodunu gireriz. Görev adı alanına oluşturacağımız görevin adını yazarız. Kron satırı alanına görevin hangi zaman diliminde veya hangi periyotlarda gerçekleştirileceğini tanımlarız. Çalıştırılacak T R X alanına görev tanımlamak istediğimiz sayfa kodunu yazarız. T R X parametreleri alanına Python kodumuzu yazarız. Firma kodumuzu üç olarak girdiğimiz için bu alanı üç olarak değiştirelim. Durumumuzu aktif olarak seçelim. Görev tanımımızı manuel olarak gerçekleştireceğimizde hazır görevlerimizden farklı olarak tanımlayacağımız için örnek alanından herhangi bir görev tanımı seçmemiz gerekmez. Kaydet butonuna tıklayarak görev tanımımızı kaydederiz. Bu adımları izleyerek sunucu görev tanımlama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.